Vallahi çok şükür mutluyuz.
İlk yapımcılığınız.
Gerçekten ilk film olması bende ayrı bir heyecan ve stres yarattı. Ama inşallah ümit ediyorum ki seyirci de sinemaya gittiği vakit çok eğlenecek ve karşılığını bulacak. Sıcak bir film oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Gişe beklentiniz var mı? Bir tahmini ya da kaç milyon izlenirse başarı sayarsınız?
Yani şöyle, şimdi o derin bir konu. Filmlerin artık eskisi gibi sadece gişe gelirleri yok.
Evet.
Birkaç kalem var. Yurt dışı satışı var, televizyon satışı var, dijital satışı var, uydu satışları var. Benim kadrom gerçekten iyi bir kadro. Filmim de kaliteli bir film. Ama hani gişede tabii bizim için önemli bir etken. Net bir rakam belirlemiyorum. Kafamda yok. Ama benim beklentim hani 500 binin üstünde bir seyirci açıkçası bekliyorum. Pandemi dönemi tabii sinemayı çok yanılttığı için artık rakamları kimse tahmin edemiyor. Pandemi sonrası ilk defa böyle bir komedi filmiyle ortaya çıkıyoruz.
Evet.
İnşallah bahtı güzel olur. Yani ben
Benim bir tahminim var ama söylemeyeyim şimdi.
Söylerseniz seviniriz.
Yok ya, söylemeyeyim şimdi. <laughs> İçimde tutayım. <laughs> Ama şeyden sonra söyleyeyim. Filmi izledikten sonra tam istersen.
Tamamdır.
Yani sadece hissiyat bu. Filmi izlemediğim için tam olarak. Ama şöyle söyleyebilirim. Ben Tolga'ya hep söylüyorum. Oyunculuğuna bayılıyorum. Yani oyunculuğu çok güzel yapıyor ama ben hep söylemişimdir. İnanılmaz bir bilgisi var yapımcılıkla alakalı. Yani arka perdeyle alakalı. O yüzden yeni yapımcınız hayırlı <laughs> olsun diyorum. Gerçekten çok başarılı o konuda.
İnşallah. İnşallah.
Ve çok güzel başaracağına inanıyorum.
Amin.
Tolgahan Bey, yanlış hatırlamıyorsam bir açıklamanız vardı galiba. Yapımcılığını yaptığım filmlerde Almeda Hanım'ı göremeyeceksiniz diye.
Ya bu cümleden sonra görecek abi, tamam.
Evet, evet, evet.
Öyle mi?
Yok yok, böyle bir şey demedim.
Bir şey diyeceğim.
Yanlış.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Evet, o benim kulağıma geldi.
Ya dedikodu ya.
Nasıl dedikodu?
Ya konuşuyorlar.
Hayır zaten bir dakika, zaten almayayım.
Almeda Hanım bu film...
Zaten oynamam, merak etme. <laughs>
Neden oynamazsınız?
Efendim?
Neden oynamazsınız?
Ya şöyle, ben zaten daha önce de söylemiştim. Hani Tolga'yla zaten oynamak istemem. Hele ki bu laftan sonra zaten. <laughs>
Biz bir kaosa yol açmayalım şimdi.
<laughs> Bence burada keselim. <laughs> Beyler ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi seyirler.
Gişesi bol olsun.
Telefonu versene.
Al abi.
Bir böyle bakabilir miyiz? Çok pardon. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Tolgahan Bey, Almeda Hanım'la sizi burada şöyle bir alayım. Bir kare alacağız. Bir izin verirsen. Bayağı bir geniş açı alayım.
Teşekkürler.
Hem büyük bir yatırımınız var hem de bütün setin orada çalışan yüzlerce insanın yükünü sırtınızda taşıyorsunuz. Ayrı bir sorumluluk var. Gerçekten yapımcılık çok zor. Öyle dışarıdan gözüktüğü gibi değil. İnşallah karşılığını, meyvesini alırız.
Filmdeki karakterimiz hem bir polis hem de bir oyuncu. Burada kendinizden bir parça var mıydı?
Filmde iki tane karakter var. Biri polis, biri oyuncu. Polis olan oyuncu olmaya çalışıyor. Onun başından geçen komik maceralar. Tabii daha çok merkezde olan polis karakterimiz.
Fragmanlar çok eğlenceli görünüyor. Çekimler de böyle miydi peki? Neler diyorsunuz?
Valla fragmandan daha eğlenceliydi çekimler ve film. İzlendiği zaman görecek herkes.
Sizden bir de davet alabilir miyim film için?
29 Nisan'da tüm sinemalardayız. Herkesi bekliyorum. Bayramda gerçekten şeker tadında bir film yaptık. Herkesi sinemaya davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.